Paris'ten merhabalar. Şu anda Paris Başkonsolosluğu'nda kurulan seçim bürosundayız ve bugün artık son güne geldik. on üç günlük birinci tur maratonun ardından beş günlük Cumhurbaşkanlığı seçimi ikinci turu da bugün sona eriyor. Bu akşam sandıklar yerel saatle yirmi ikide kapanacak. Son oylar kullanılıyor. Artık iş saati sona ermeye başladı burada yavaş yavaş. İnsanlar daha yoğun gelmeye başladılar. Koşturarak artık işini son dakikaya bırakan, son dakika seçmenini ağırlamak üzere bugün yirmi beş sandıkla burada işlem, seçim işlemi yapılıyor. Türkiye'de olup bitenler dikkatle izleniyor ama buranın kendi gündemi var. Seçimlerin huzurlu, düzenli bir şekilde geçmesi için tüm parti temsilcileri ayrım göstermeksizin burada e, hizmet veriyorlar, çalışıyorlar. Rakamlardan söz etmek istiyorum birazcık. E, bu sabah itibariyle dört gün boyunca toplam bir milyon yedi yüz kırk dokuz bin yedi yüz elli dört kişi e, oy kullandı. Bu da aslında birinci turda on üç gün boyunca kullanılan toplam oyların hemen hemen tamamına yakını diyebiliriz. bir milyon sekiz yüz on yedi bin oy kullanılmıştı. Yalnızca arada kırk bin oy gibi bir fark var ve bu farkın bugün sabah saatlerinden itibaren parti temsilcileri bize aşıldığını ama resmi rakamın henüz ulaşmadığını dile getiriyorlar. Şu anda seçim e, bürosunun birinci katını gösteriyorum. on sandık kurulu burada. İlk turda yalnızca burası kuruluydu. İkinci turda üst katta beş katlı konsolosluk binasında yirmi ayrı sandık, hafta sonu on beş ayrı sandıkta bugün ve pazartesi salı günleri e, burada seçim oy kullanma işlemlerini işlemleri için servisteydi, hizmetteydi. Etrafıma bakınıyorum, burada parti yetkililerinden kim var? E, şu anda C H P parti yetkilisi burada. İsterseniz onunla başlayalım. Biraz çalışmalar hakkında bize C H P yetkililerinden alacağımız bilgileri aktaralım. Daha sonra da diğer parti yetkilileriyle tek tek e, havayı konuşalım. E, isteriz Musa Bey burada. Musa Bey, bize kendinizi kısaca tanıtabilir misiniz?
Mus- Musa Aytaç, C H P Paris e, yöneticisiyim. Aynı zamanda C H P Paris adına burada sandık kurulunun üyesiyim.
Başkanı üyesisiniz.
Üyesiyim.
Sandık kurulu üyesisiniz, görev yapıyorsunuz. Anahtar sizde mi? Anahtar kimde?
Evet, anahtar bende.
E, o, <laughs> oyların kontrol edildiği anahtar sizde. O zaman konuşacağımız C H P adına sizde.
Evet. C H P adına anahtar bende.
Çok şey var o zaman konuşacağımız.
Evet.
Öncelikle katılım rakamından başlayalım isterseniz. Nasıl oldu? Bu beş günü bize bir değerlendirir misiniz?
Yani beş günün içerisinde sandıkların daha çok olması, katılımın da yüksek olması on üç günlük farkı dört günde kapattık sayılır.
Değil mi? Aslında yani on üç güne uzatılması, yayılmasına da çok fazla gerek
Burada sonradan eklenen bir on beş sandık daha oldu. Hafta sonu yirmi sandık daha eklenmiş oldu. Hafta sonları otuz sandık, hafta içi yirmi beş sandıkla çalıştık. E, saatler değişti. sekiz yirmi iki arası on beş saat e, hizmet verdi.
Evet.
Evet.
Bu da e, insanların iş sonunda, e, iş saatlerinin sonucunda katılımı arttırdı. Profiller değişti. Yani insanlar birinci oylamayı bir nevi protesto ettiler.
Hı hı.
E, onun için e, dördüncü günde ilk turdaki katılımı yakaladık.
Bunu şöyle yorumlayabilir miyiz? Birincisi çok sayıda sandık kuruldu.
E, evet, evet, evet,
Birinci faktör bu, en önemlisi. İkincisi oy pusulası çok kısa, net, iki aday arasında zaman almıyor.
evet. E, zaman almıyor. Evet, evet,
Oy kullanma işlemi çok hızlı geçti. Ama bir tara- diğer taraftan da iki aday arasındaki çekişme, artık ikinci tura kalınması seçmeni daha çok sandığa getirdi diye motive etti diyorsunuz.
evet. Motive etti diyebiliriz. Evet, yani özellikle bizim seçmenimizi daha da motive etti. Yani zaten seçime katılan profillerden de görüyoruz. Bizim seçmenimiz daha yoğun katılım gösterdi.
Hı hı.
O nedenle de umutluyuz. Bu sefer kazanacağız.
Peki e, sayı açısından, rakam açısından e, bu beş günde yakaladığınız tempo beklentilerinizin üstünde mi?
Evet.
Nasıl?
Üstünde.
Beklentinizin üstünde.
Üstünde.
C H P olarak beklentilerinizin üstünde.
Evet, evet.
Ee, bir başka soru, C H P olarak Brüksel'de bir takım e, sandık güvenliği ile ilgili bir takım olaylar yaşanmış. Ama biz burada beş gündür hiç böyle bir olaya tanık olmadık. Nasıl geçti burada?
Yani baş, başından beri çok özenerek hareket ettik. Partiler arasında iyi bir diyalog vardı. Aşağı yukarı altı seçimdir aynı ekip olarak katılıyoruz seçime.
Hı, evet.
Bu da birbirimizi...
Evet, bu Paris'in çok büyük bir özelliği. Partiler arası uzlaşma inanılır gibi değil burada.
Evet, evet, evet.
Evet.
Yani partiler gerek de konsolos Bey'in katkı sunmasıyla burada büyük bir uyum yakaladık.
Evet, konu, evet. Hı hı.
Öyle ufak tefek şeyleri de büyütmeden kendi aramızda halletmeyi becerebildik. O yüzden de sorunsuz atladık. En büyük başarı bu bence.
Peki belki de son soru ve en önemli soru. Burada oylar toplandı. Anahtar sizde. Diğer partilerde de var.
Evet, evet.
Konsolos Bey de Yüksek Seçim Kurulu temsilcisinde de var anahtar.
Bak, evet.
Şimdi e, oy güvenliği açısından buradaki oyların gönül rahatlığıyla Ankara'ya gittiğini düşünüyor musunuz?
Yani biz Ankara'ya kadar çok rahat gittiğini, güvenli bir şekilde gittiğine eminiz. Yani çünkü bizim burada kamerayla korunuyor. Ayrıca herkesin kendi aldığı özel anahtar. Yani biz kendimiz satın alıp taktığımız bir anahtar var.
Öyle mi?
Öyle e, yani ortak paylaştığımız bir anahtar sende kalsın, bir anahtar bende kalsın misali değil.
Evet. Herkesin bir araya gelmesiyle açılıp kapanan kapılar bunlar.
Evet, yani dördümüz yan yana olmadığımızda açılamaz zaten. E, ayrıca da
Ama siz içinizden, yani bu C H P'nin buradaki sandık kurulu üyesi olarak da içiniz rahat mı örneğin buradaki bütün oyların güvenli bir şekilde Ankara'ya gitmesi konusunda?
evet, içim rahat. Yani gerçekten e, yüksek derecede koruyoruz. E, İyi de takip ediyoruz.
Hı hı.
E, o, o konuda hiçbir şeyim, kaygım yok.
Partilerle de bir uzlaşı var.
Evet, evet.
Çok ciddi bir saygı var sandığa, değil mi?
Onlar da önem veriyorlar, biz de önem veriyoruz.
Onlar da
Yani onlar da gerekli özeni gösteriyor, biz de gösteriyoruz. Sağ olsunlar, yani bugüne kadar da bize karşı.
hem iktidarı hem muhalefeti herkes çok büyük özen gösteriyor diyorsunuz, öyle mi?
Evet, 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 evet. Özen gösteriyoruz. Yani o yüzden de hiçbir sorun yaşamadan bugüne geldik.
Peki, çok teşekkür ediyoruz katkı sundunuz.
Ben teşekkür ederim.
Evet, görüyorsunuz burada gönüller rahat. Herkes oyunu kullandı. Kullanmaya da devam ediyor. Son mesai saati bitiminde burada oy kullanma işleminin yoğunlaşmasını bekliyoruz ve bir milyon sekiz yüz on yedi binlik e, yurt dışı oy kullanma rakamının çok çok gerilerde kalmasını umut ediyor partililer. En azından bize söyledikleri bu. Dolayısıyla bugün kapanışı da kapanışa kadar diğer partilerle de konuşacağız. Onlarla yer yer bağlantılarımız olacak ve size diğer bakış açılarıyla da burada kapanış gününü on beş on üç gün ilk turda, beş gün ikinci turda toplam on sekiz gündür yaşanan maratonun son saniyelerini, son duyguları, son bilgileri iletmeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.